Herkese merhaba, ben Kenan Öğretmen. Bugün sizlerle bağlı yay konusunu konuşacağız. 6. bölümümüzle birlikte artık yay teknikleri konuşmaya başlamış oluyoruz. Bugün öğreneceğimiz yay tekniği bağlı çalmak, yani legato çalma terimiyle de karşımıza çıkıyor. Legato çalmayı, yani bağlı çalmayı kısaca açıklamak istersek, farklı notaların aynı yayda kesintisiz bir şekilde duyurulmasıdır. Yani bir örnekle ele alacak olursak, La ve Si notalarını düşündüğümüzde yayımızı çekerken La ve Si notalarını aynı yayda duyurmuş oluyoruz. Bunları zaten uygulamalı olarak da göreceksiniz ve ayrıca bunlarla ilgili hazırladığım çalışmayı da beraber çalışabileceğiz. Az önce de söylediğim gibi La ve Si notaları karşımıza çıktığında ve herhangi bir ibare bulunmadığında bunları detaşe, yani ayrı yaylarda duyuruyoruz. Legato olduğu durumlarda da aynı yayda iki notayı duyuruyoruz. Burada en az iki farklı nota olması gerekiyor. En fazla da sığdırabildiğimiz kadar diyebiliriz aslında. Özellikle gam çalışmalarına başladığımızda burada 2 bağlı, 4 bağlı, 8 bağlı gibi söylemlerde bulunduğumu duyacaksınız. Az önceki örneğimizde biz 2 bağlı çalma gerçekleştirmiş olduk. Legato'nun gösterilme şeklini de hemen tahtamızda sizlere aktarmış olalım. Bunların iki farklı nota olduğunu varsayarsak buradaki görünümünde detaşe çalıyoruz. Yani ayrı ayrı. Fakat altına bunun gibi bir bağ işareti eklediğimizde bunları legato, yani bağlı çalıyoruz. Burada kaç tane nota birbirine bağlanmışsa o kadar notayı aynı yayda duyuruyoruz. Örneğin bu notaların üzerinde bir çekme işareti olursa bu iki notayı da çekerek çalacağımız anlamına geliyor. Ayrıca bunu yaparken tabii ki de dikkat etmemiz gereken hususlar var. Örneğin burada birer vuruşluk iki notayı birbirine bağladığımızda yayımıza eşit oranda dağıtmamız gerekiyor. Yayımızı tam ortadan ikiye böldüğümüzde ilk yarısında birinci notayı, ikinci yarısında da ikinci notayı duyurmamız gerekiyor. Böylelikle eşit bir şekilde yayıma notaları dağıtmış oluyorum. Aynı şekilde 4 bağlı bir nota olmuş olsaydı yayımızı 4 eşit parçaya bölmemiz gerekiyordu.
Görmüş olduğunuz gibi yayımızı 4 eşit parçaya bölüyoruz ve her bir parçasında bir notayı duyuruyoruz. Siz bu örneği aynı bu formülü kullanarak çoğaltabilirsiniz. Hemen birkaç örnek daha yapalım ve bu bilgiyi pekiştirmiş olalım. Öncelikle La, Si, Do diyez ve Re notalarını ayrı ayrı, daha sonra iki bağlı ve son olarak da 4 bağlı şeklinde sizlere duyuracağım. Burada tempom sabit kalırken yayımı her defasında eşit parçalara bölmeye özen gösterdim. Tabii ki de ilk başta bunu yapmak birazcık karmaşık ve zor gelebilir. Bununla ilgili çalıştığınız kitaptan etütleri takip edebilirsiniz ve ayrıca Perşembe günü sizlere yayınlayacağım Beraber Çalışalım kısmındaki videoları takip edebilirsiniz. Bunun gibi farklı yay teknikleriyle kemandaki anlatımımızı istediğimiz ölçüde değiştirip derinlik katabiliyoruz. Bu yüzden yayda teknik çalışmalar yapmak benim çok hoşuma gidiyor. Ve yeni teknikler öğrenip bunları uygulamaya başladığınızda da yeni anlatımlar kazanmış oluyorsunuz. Unutmayın, keman çalmak sadece notaları çalmaktan ibaret değil. O notaları kemanınızla birlikte anlatabilmektir aynı zamanda. İşte bu anlatım kısmını güçlendirmek için biz buradaki yay tekniklerini de kullanıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dersimizin bu kısmı ile ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka yorumlar bölümünde bizlere belirtebilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmayı da unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.